Kayseri milletvekilleri ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz?
Vallahi hiçbirini tanımıyorum.
Ya.
Hiçbirini tanımıyorum. İsimlerinin bir tanesini söyle deseniz söyleyemem.
Peki bu tanınmazlık onlardan kaynaklı mı?
Kesinlikle.
Sebebi ne olabilir sizce?
Halktan kopmak, kopmuş olmaları. Birilerinin icazetiyle milletvekili oluyorlar. Ondan sonra halkı tanımıyorlar. Demokratik yollarla taban seçse onları o hale olmazlar yani.
Peki sizin için bir milletvekili ne yapmalı?
Ee, aslında milletvekilinde bir etkinliği yok ki, ki bugünkü parlamenter sistemde. Yani ne, ne söyleyeyim, usulen varlar.
Peki. Kayseri milletvekilleri ile ilgili ne söylemek istersiniz? Yeterli buluyor musunuz?
Kayseri, ben Kayseri'de yaşamıyorum. Yani daha doğrusu ben cezaevindeyim on yıldır. İzine çıktım, neyin ne olduğunu da bilmiyorum.
Anladım.
Hani şey dersen, milletvekilleri dersen genelinden memnun değiliz zaten.
Evet. Neden peki?
E, vatandaş için ne yapıyorlar ki? Ne hakkını arayabiliyorsun, ne adalet var, ne kanun var, ne yasa var. on yıldır cezaevindeyim ben. Yani inan ki dışarıya çıkmayı canım istemiyor. Cezaevi dışarıdan iyi.
Neden böyle düşünüyorsunuz peki?
Ya neden işte her şey ortada, pahalılık ortada, işsizlik ortada, adaletsizlik ortada, haksızlık ortada. Yani bu milletvekillerini biz seçiyor. Sadece seçiyor. Maaş alsınlar, işte yesinler içsinler diye seçiyor. Başka bir seçen millet, millet için bir şey yapıyorlar mı?
Peki. Mutlu bir evliliğin sırrı nedir sizce? Dur abicim, ablama sorayım.
Vallahi mutluluk görmedik kardeşim.
Mutlu bir evlilik neyden geçer sizce?
Huzurdan geçiyor. Neden geçiyor kardeş?
Tabii huzurdan geçer.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Vallahi kardeşim biz huzur görmedik kardeş.
Neden peki?
Evlatlarım yüzünden. Duydun mu kardeş?
Yani sebebi
yetmiş yaşımızdayız, ana baba halinden onlar hizmet ediyor kardeşim. Anladın mı? Yavrularım. yetmiş yaşımızdayız. Ana pişirecek, baba piş-, baba getirecek, onu da yiyecek yavrum. Haydi selamlar yavrum.
Kayseri'nin milletvekillerinden memnun musunuz?
Hani bir faaliyet bir şey yok. Hani göstersin şunu yaptım desin.
Ne şikayetiniz var?
Hani hiçbir şey yok ki. Develiliyim ben esas. Abi develinin haline gelsin baksın. Ne diyeyim? Seçim zamanı gel, oyun al, kaybol git.
Peki milletvekillerinden beklentileriniz nedir?
Hani milletvekilleri bekledim ne olacak da? Kürsüye gideceğiz, evet hayır yarışması oynuyorlar orada. Başka var mı bir durum?
Peki tanıyor musunuz Kayseri'nin milletvekillerini?
Tanıyordum zamanında. Şimdi Allah var. Koştum, çok koştum. Ama yok bundan sonra.
Peki Kayseri milletvekillerinden memnun musunuz?
Ben Türkiye Cumhuriyeti'nin her şeyinden memnunum ben. Bırak milletvekillerini.
Milletvekillerini nasıl buluyorsunuz peki Kayseri'nin?
Hepsi de güzel. Hepsi de güzel. Çünkü sonuçta sonuçta insan tanımaya gerek yok ki insan.
Tanıyor musunuz peki millet?
Tabanı insan.
İnsan niye tanınmasın? O da senin gibi nefes alıyor, yaşıyor. Yaşam olan yerde her şey olur.
Peki milletvekillerinden beklentileriniz nedir Kayseri için?
Ya sadece benden bitmez ki, bu doksan milyon yaşıyor. Sadece benden bitse.
Yok, Kayseri'de beklentiniz nedir sadece?
Yok yeter. Şu şekilde bu şekilde çok güzel. Fazla bir şey istemiyor.
Kadınların kalbine giden yol nereden geçer?
Bence kadınların kalbine giden yol eee, doğruluktan geçer, dürüstlükten geçer, güvenden geçer. Eee,
Yani o...
bunlardan ibaret, başka değildir.
Peki bir kadında olmazsa olmaz dediğin şeyler nedir?
Bir kadın. Ben şu an evliyim aslında da.
Yani neler olmalı bir kadında olsun?
Eee, neler olmalı? Bence bir kadında sadakat olmalı. Vefa olmalı. Eee, zaten eşim de öyle. Ben bunları onda gördüğüm için onu çok seviyorum işte. O tabii.
Başka eşinize ne söylemek istersiniz son olarak buradan?
Vallahi <laughs> eşim şu an işte çalışıyor. Eğer izlerse onu çok sevdiğimi söylerim yani.
Peki, teşekkür. Kayseri milletvekillerinden memnun musunuz?
Hiçbirinden memnun değilim. Neyinden memnunum?
Neden peki?
Ya adamlar halkın içinde değil ki.
Şikayetiniz nedir?
Yiyip içip yatıyorlar. Ne halkın içinde? Emekli perişan, işçi perişan, herkes perişan. Ne?
Peki Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz?
Tanıyorum, yarısından fazlasını tanıyorum. Hatta Taner, eski milletvekili de benim memleketimdi Taner Yıldız.
Peki baktığınız zaman bir, mel- bir milletvekillerinin görevi ne olmalı sizce?
Görevi yemini, ettiği yemine sadık olmalı.
Beklentileriniz nedir halktan?
Sadece ettiği yemine sadık olmalı.
Teşekkür ederim. Kayseri milletvekillerini nasıl buluyorsunuz? Bir şikayetiniz var mı?
Bir kısmından var.
Ne gibi?
Ne gibi bakmıyorlar, şu ortamı görüyor mesela, pahalılık çok. Yani çok zor aldı geçim. Bugün mesela bir kilo bir şey alamıyorum. Etin kilosu şu, her şey pahalı. Gücümüz yetmiyor, maaşımız az. Niye yardımcı olmuyorlar? Buradan gönderiyor biz, hiç bize yardımcı oluyorlar mı?
Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz peki?
Ha, tanıyorum işte bir kısım.
Hangilerini?
Haseki milletvekili. Ondan sonra şey İstanbul Belediye Başkanı içeriye aldılar onu da, bir de şey Ankara Belediye Başkanı iyi. Bu arkadaş iyi bak. Neydi onu? Mansur Yavaş.
Yok, ben milletvekillerini sordum.
He.
Milletvekillerini tanıyor musunuz?
He, oldu da yani onlar hep bilmem artık da. Pahalılık çok, şikayetçiyik yani.
Peki çok teşekkür ederiz.
Memnun, memnun değil.
Sağ olun.
Dediklerine katılıyorum.
Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz?
Vallahi ben hiçbirini tanımıyorum. Hayat şartları zor.
Peki bir, mel- bir Kayseri milletvekillerini nasıl buluyorsunuz?
Ne bileyim hiçbir faydaları yok ki. Ancak bayraklar asıyorlar, reklam yapıyorlar, kendi çıkarları için uğraşıyorlar. Şu vatandaşın haline bakın ya.
Peki bir milletvekilinden beklentileriniz nedir sizin?
Ne bizim için gitsin Ankara'ya gitsinler, hükümetle uğraşsınlar, bizlere bir güzel bir yaşantı sağlasınlar. Öyle gidip oturup da maaş almak değil ki.
Peki.
Başka da diyeceğim bir şey yok yani.
Teşekkür ederiz. Erkeklerin kalbine giden yol nereden geçer?
Midesinden.
Neden peki? Yani neden böyle düşünüyorsunuz?
Karnı do karnı doymadan yüzü gülmüyor da o yüzden.
Öyle mi?
Vallahi.
Mutlu etmenin birinci kuralı?
Yemek, midesi.
Peki geçmişe dönecek olsanız eşinizden mehir olarak ne talep ederdiniz?
Ümre.
Bilmem.
Çok istiyor.
Buradan ne söylemek istersiniz son olarak eşinize?
Eşime mi? İnatçısın, aksisin ama yine de seni çok seviyorum.
Kadınların kalbine giden yol nereden geçer sence?
Valla kadınların kalbine giden yol erkeğin kadına karşı ilgi duymasından geçer. Onu değerli hissettirmesinden geçer. En önemlisi de birbirine olan saygı sevgiden geçer. Ee, saygı sevgi olduğu sürece kadınların kendilerine karşı olan ilgisi arttıkça karşı cinse olan ilgisi de daha büyük bir şekilde artmış olur.
Peki kadınlar yirmi dört saatine dünyadan yok olsaydı dünya nasıl bir yer olurdu sence?
Erkeklere karşı yok olurdu. Bence erkeklerde ol- olmazdı yani.
Peki. Evli misiniz?
Evet.
Eşinize buradan son olarak ne söylemek istersiniz?
Eşime son olarak buradan herkesin hak ettiği kişi olarak e, ona değer verdiğimi ve onu herkesten çok sevdiğimi söyleyeyim.
Kayseri milletvekillerini tanıyor musunuz ve nasıl buluyorsunuz?
Tanıyorum da
Nasıl buluyorsunuz peki? Şikayetiniz var mı?
bir işim olmadığından.
Peki beklentileriniz nedir bir milletvekilinden?
Vallahi şimdi hiç kafam üstünde değil ya.
Kayseri milletvekillerinden memnun musunuz?
Memnun değilik arkadaş.
Şikayetiniz nedir peki?
İlgilenen yok ki. Herkesi öldürdüler ya. Kendi kendilerini düşünüyorlar.
Peki Kay- milletvekillerini tanıyor musunuz Kayseri'deki?
Çevresini düşünüyorlar. Hepsini tanıyor da isimlerini hatırlıyor. Hiç milletvekilleri memnun değil. Boş yere millet onlara oy vermiş, getirtmiş.
Kayseri'de beklentileriniz nedir peki?
Kayseri'nin neyi beklentisi kaldı ki?
Milletvekillerinden.
Kayseri'ne gittikçe berbata gidiyor. Vatandaş ölmüş de ağlayanı yok. <clears throat> Nasıl olacak bu iş?